Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir analiz videomuzla karşınızdayız. Bugünkü teftişimizde Işıklar Enerji Yapı Holding ile Net Holding'in temel ve teknik analizlerini basit, hızlı bir şekilde yapacağım. Bu teftişi yaparken statik analiz usulünü kullanacağım. Yayınladıkları bilanço rakamlarından gerekli verileri kendi yaptığım Excel yazılımına aktaracağım. Çıkan verileri size takdim edeceğim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Işıklar Enerji Yapı Holding 9.54, ben bu videoyu çektiğimde cari fiyatı var. 543 milyon ödenmiş sermayesi, 2 milyar 511 milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karından 171 milyon lira kar etmiş. Dönem karı zarar etmiş, eksi 266 milyon. Net esas faaliyet karı 83 milyon karda. Elde ettiği bu dönem karı zararı ile hisse başına karı 0.49 kuruş zarar etmiş. Dönen varlıkları 1 milyar 234 milyon. Bir yıl içinde ödemek zorunda oldukları borçları 1 milyar 192 milyon. Toplam borcu 1 milyar 535 milyon. Işıklar Enerji'nin olması gereken ederi 4.6. Defter değerine göre, olması gereken edere göre oldukça yüksek fiyatlanıyor borsada. 4.62 defter değeri rakamı var. 2.06 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. FK'sı eksi 19.44 yıl. Bu bilançonun hedefi 7 lira 86 kuruşa inmek. 9.54 cari fiyatı var. 4.62 defter değeri fiyatı var. 2.06 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi 19.44 yıl cari FK'sı. 1 milyar 968 milyon yedekler toplamı var. 41 milyon net işletme sermayesi var. 2 milyar 511 milyon öz sermayesi var. 5 milyar 185 milyon piyasa değeri var. Bu şu anlama geliyor. Siz 2 milyar 511 milyona parayı bastınız, bu şirketi kurdunuz. Ama borsadan alırsanız 5 milyar 185 milyon lira ödeyeceksiniz. Yani kendi mal edeceğiniz fiyatın iki katından daha fazla. Borçlarını da eklediğimiz zaman firma değeri 6 milyar 721 milyona çıkıyor. Cari verilerine gelince şirketin gerçek durumunu bu verilerde bulabiliyoruz. 9.54 borsada işlem gören fiyatı var. 4.62 defter değeri rakamı var. 2.06 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi 19.44 yıl fiyat kar oranı. 41 milyon net işletme sermayesi var. Buraları anlatmadığımı biliyorsunuz. Buraları ileride katıla abone olan üyelere anlatacağım. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız balon, bizim çok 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 düşmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız şişme. Bizim 3.39'a çekilmemiz lazım. Bilançonun olması gereken ederi diyor ki 4.62. Bana öyle bir ağırlık yüklediler ki bu hamal yatırımcılar yüzünden ben taşıyabileceğimin çok çok üstünde bir yükle mükellef oldum. Artık bunu taşıyamıyorum.
Dizlerim çöktü çökecek. 4.62'ye inmesi lazım. 9.54 fiyat çok yüksek diyor. Bilançonun hedefi 7 lira 90 kuruş. O da diyor ki biz biraz hedefimizi aştık. Biraz geri çekilip dinlenelim. Bu gayet mantıklı diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 3.69. Borsadaki fiyatımız çok yüksek. Bu hamal yatırımcı yüzünden biz eziyet içinde kalıyoruz, kan ter içinde kalıyoruz. Grev hakkımızı kullanmak istiyoruz. Sendikamız yok, kullanamıyoruz. Borsadaki fiyatın düşmesi lazım diyor. Işıklar Enerji Yapı Holding'in bilançosu düşmeden yana. Bakalım gerçek hayatta para babaları grafik ne diyor? Işıklar Enerji Yapı Holding'in grafiğine ilk baktığımızda gördüğümüz şey 2022'den sonra yatırımcısına kazandırmış olduğu. Ve bir şey daha dikkatimizi çekiyor grafikte. Bir fincan oluşturuyor. Fincanın altı ile üstü kadar üstüne koyup yukarı çıkıyor. Fakat Işıklar Enerji Yapı Holding son zamanlarda düşme eğilimi göstermiş. Fakat tam karar verememiş. Düşeyim mi, yerimde mi sayayım, çıkayım mı diye. Zannımca bir sonraki bilançoyu bekliyor. Ya da para babalarının kendine bir omuz atmasını istiyor. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. 8.86'ya fiyat geldiğinde kurtarma sandallarına biniyorsunuz, gemiden uzaklaşıyorsunuz. O nokta hem alarm hem ikaz hem de elveda noktanız olmalı. Yukarıda ise 11.50 seviyesini beklemeniz gerekiyor. Eğer 11.50'nin üstüne çıkarsa yeni bir yükseliş akımı başlatabilir. Bu hisse senedini nerede alayım sorusunu soracak olanlara vereceğim cevap şu. Bu hisse senedi 7.30'un altına inmediği müddetçe ben bu hisseden herhangi bir lot alışveriş yapmayı düşünmem. 7.30'un altında tekrar bir durum değerlendirmesi yaparım. Münasip görürsem 7.30'un altında olmak koşuluyla Net Holding. Bu videoyu çektiğim zaman 44.24 cari fiyatı var. 500 milyon ödenmiş sermayesi, 47 milyar öz sermayesi var. 2 milyar 399 milyon esas faaliyet karı, 1 milyar 637 milyon dönem karı var. 1 milyar 828 milyon esas faaliyet karı var. Burada hemen şu daha önceki videoları seyredenlerin aklına gelmesi lazım. Yatırım yapılabilme ihtimali olan şirketler değerlendirirken ödenmiş sermayesi en az olmak üzere kar elde etmesi gerekiyor idi. Bu ödenmiş sermayesinin üstünde kar elde etmiş. Bizden değerlendirme olarak ilk artısını aldı. Elde ettiği bu dönem karıyla hisse başına kar 3.27 olmuş. Dönen varlıkları 4 milyar 183 milyon. Bir yıl içinde ödemek zorunda oldukları borcu 9 milyar 113 milyon. Toplam borcu ise 28 milyar 986 milyon. Bizi daha önce seyretmiş olanlar bilirler. Yatırım yapılacak şirketin net işletme sermayesinin artı, zait olması gerekiyor. Yani pozitif olması gerekiyor. Burada da gördüğümüz gibi bu Net Holding'in net işletme sermayesi negatif çıkacak. Bizden bir eksi aldı. Net Holding'in olması gereken defter değeri 94.5. Borsada gerçek değerinin olması gereken ederinin oldukça altında fiyatlanıyor. Defter değeri rakamı 94.53.
Cari piyasa değeri bölü defter değeri 0.47. Hedefi ise 35 lira. Yani şirketin hedefi şu anda borsada işlem yaptığın fiyatın altına inmek. 44.24 cari fiyatı var. 94.53 defter değeri fiyatı var. 0.47 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. FK'sı 13.51. Yedeklerinin toplamı 46 milyar 762 milyon. Net işletme sermayesi 4 milyar 929 milyon nakıs, ekside, negatif. Bizden eksi aldığını söylemiştim. Siz bu şirketi parayla kuracak olsanız öz sermayesi 47 milyar 262 milyon lira. Ama borsadan alacak olursanız 22 milyar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla %50'nin üstünde bir kar elde edebiliyorsunuz. Borçlarını da eklediğimiz zaman 51 milyar firma değerine ulaşıyor. Cari verilerine gelince 44.24 borsada işlem gören fiyatı. 94.53 defter değeri fiyatı, 0.47 piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Fiyat kar oranı ise 13.51. Net işletme sermayesi eksi 4 milyar 929 milyon. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız düşük. 75.51'e çıkmamız lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki borsadaki fiyatımız düşük, 72.86'ya çıkmamız lazım. Bilançonun olması gereken ederi diyor ki 94.53. Borsadaki fiyatımız düşük, yükselmemiz lazım. Bilançonun hedefi diyor ki 35.9. Borsada biraz yukarıdayız, alçalmamız lazım. Bir rasyo yaptık. Rasyo diyor ki 69-69. Hülasa Net Holding'in bilançosu ezici bir çoğunlukla yükselmeden yana. Ben illaki yükselmeliyim diyor. Fakat net işletme sermayesinin negatif oluşu onu geri çekiyor. Böyle durumlarda benim tecrübem şunu gösteriyor. Eğer bir şirketin net işletme sermayesi ekside ise bu şirket genelde bedelli sermaye artırımına gidiyor. Bedelli sermaye artırımına giderken de fiyatları düşüyor. Net işletme sermayesi çok önemli arkadaşlar. Ekside olan şirketlerden genelde uzak durmak gerekiyor. Şimdi gelin bir de gerçek hayata bakalım. Bu şirket hakkında para babaları, balinalar, köpek balıkları ya da büyük yatırımcı ya da grafik ne diyor? Birlikte bir bakalım. Ona göre bir durum değerlendirmesi yapalım. Net Holding'in grafiğine baktığımızda gördüğümüz şey şu. Uzun zamandır yatırımcısına kazandırmış. Son zamanlarda bir düşme eğrisine girmiş, düşüşe başlamış fakat kararsız kalmış. Düşeyim mi, yerimde sayıp güç mü toplayayım ya da yukarı mı çıkayım? Kararsız kalmış. Benim buradan anladığım dördüncü bilançoyu bekliyor. Bu bilanço iyi gelirse ona göre bir karar verecek. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. Fiyatlar 43 liranın altına iner ise kurtarma sandallarına biniyorsunuz. Hazırlığınızı yapıyorsunuz. Fiyat 42.42'nin altına inerse gemiden uzaklaşıyorsunuz. Niye uzaklaşıyorsunuz? Bu sevdiğiniz şirketi daha aşağıdan alabilmek için. Eğer fiyat 42'nin de altına iner ise yukarıda sattığınız için daha aşağılardan daha fazla lot alıp Bu sevdiğiniz şirkette kalabilirsiniz. Yukarıda ise 45.70'i geçmesi gerekiyor. 45.70'i geçtiği zaman yeni bir yükselti, yeni bir başarı hikayesi yazabilir. Bu hisse senedini nereden alayım diye soran olur ise onlara vereceğim cevap şu. Eğer bu hisse senedi geri çekilirse 37 lira civarında almaları çok çok iyi olur kanaatindeyim. Eğer fiyat 37'nin altına düşmez ise 42 ile 37 arasında bir yerde almaları bu hisse senedine sahip olanlar için de en yüksek kar elde etme olasılığını o hisse sahibine verir. Bir videonun daha sonuna geldim. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Sürçülisan ettimse affola. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ne kadar çok yorum yazarsanız bu bizim için çok iyi olacak. Çünkü YouTube biz Müslüman Türkleri öne çıkartmak istemiyor. Onun YouTube gibi firmaların kendi altıncı kol faaliyeti yapan alçaklar var bu memlekette. O alçaklar paranızı sizden çalıp oraya aktarmakla görevliler. Onun için onlar, o sahtekarlar size yanlış bilgi veriyorlar. İşte bu sahtekarların önüne geçmek istiyorsanız yazabildiğiniz kadar yorum yazın. Ve kanalımızın tanıtımına katkıda bulunun. YouTube'un algoritmalarını yenip öne çıkalım. Abone sayımız ne kadar artarsa bizi mecburen bu YouTube algoritması öne çıkaracak. O zaman gerçeklere ulaşan insan sayısı artacak. Ne kadar çok gerçeklere ulaşan insan olur ise borsada zarar etme olasılığı o kadar azalacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.